Yüksek lisans öğrencim Sarıyer'de bir okulda öğretmen de işte beni okuluna çağırmıştı çocuklarla söyleşi, bu sen ıslık çalmayı bilir misin için. Sonra gittiğimde okula işte öğrencim bana dedi, hocam dedi, bir kız dedi sana çok ilginç bir soru soracak. Hazır ol. İyi dedim, tamam ne güzel. İşte biz şiir kitabını okuduk, şiirler okuduk, söyleşi yaptık falan. Sonra işte sorulara geçince bu kıza geldi sıra. Ben size bir şey söylemek istiyorum dedi. Söyle yavrucuğum dedim. Bu kitabı siz yazmış olamazsınız dedi bana. Niye öyle düşündün dedim. Çünkü dedi, büyükler çocukların dilini bilmezler. O zaman ben ona şöyle dedim. Sen bana hayatımın en büyük iltifatını yapıyorsun biliyor musun dedim. Bir durdu böyle. Belki dedi çocukken yazmışsınızdır. Geri çekilmedi gene. Bir yetişkinin çocuğun dilini yakalama ihtimalini çok az görüyor bir çocuk.